Sana bir soru soruyorum. Ezo Ali'ye aşık mı?
Ya bilmiyorum. Arkadaşıymış güya.
Kız Allah seni bildiği gibi yapsın. Sabaha kadar ben boşu boşuna mı oturdum ha? Mahvoldum ben, mahvoldum. Duşa koyuyorum dolmuyor, doluyor koyuyorum almıyor. Zaba zaba ettim ben.
Anne, anneciğim, canım.
Ne?
Bak şimdi Ali kızı aşık ya, o kısımda hiçbir değişiklik yok, net. Tamam mı? Yani sen boşa uykusuz kalmamışsın, üzülme.
Kızım, erkeğin aşkından ne olacak acaba ha? Asıl kadın severse orada sıkıntı var demektir. Erkek aşkı dediğin ne değil ki? İki cilve yaptın mı hop unutuverir gider.
yirmi yılda unutamamış anne adam, yirmi yıl. Ama sen yine de Allah'tan ümidini kesme, olur mu? Onun mucizeleri büyük, böyle umutlarını sıkı sıkı tutun.
Bana bak kız. Sen özgüvenini mi kaybettin ha? Hı? yirmi yılda senin gibi bir kız çıkmış mı onun karşısına? Çıkmamış. Azıcık kendine güveneceksin sen. Sen kimin kızısın ha?